Canım sıkıldı, şöyle bir maçlık bir video çekelim ya. Şöyle binici destesiyle. İnşallah çekişmeli bir maç olur. Şuradan oyunun sesini kısayım da. Tamam, güzel. 9 yıllık bir oyuncu geldi. Bir dakika, mikrofonu yakama takayım da. Adam Rusmuş. Oğlum ne oluyor lan? Lan mikrofon takıyoruz, bir rahat bırak. İnternet çöküyor zaten şu mikrofonu takıp videoya girince. Telefon ısınıyor. İnternet gidiyor. Oy oy. Vallahi var ya, her şey bize düşman. Şöyle tohumu döndürdüm. Önce binici. Sonra deprem. Bina atacaktır kesin. Çok güzel. Herifin canını aldık. Oğlum canını sıktık diyecektim, pardon. Canını aldık ne lan? Azrail gibiyiz biz oğlum. Öf fişekçi Allah'ına kurban. Az önce dengelemeler açıklandı. Dengelemelerden sonra çekiyorum bu videoyu. Madenciye nerf gelmiş. Bunun hakkında konuşmamız gerek. Supercell. Avradına dürbünle bakarım. Barış Burhan'ın da dediği gibi. Bir tane sandık açtık. Barış Burhan'ı çok severdim önceden ya. Şimdi niyeyse videoları pek sarmıyor. Önceden daha eğlenceliydi. Gençti. Böyle bir enerjisi vardı. Yani şey anlamında, nasıl diyeyim. Mutluydu böyle video çekerken falan. Şimdi video çekerken çok içten davranmıyor gibi geliyor bana. Siz ne düşünüyorsanız artık. Hadi bakalım. Şimdi o top yıkılacak. Domuz binicisi atacağım. Ondan sonra ona şey atacağım. Aa, prenses gelir mi? Ya da buradan. Neyse tamam. Çete gelecek diyecektim de çete arkadan geldi. Orospu çocuğu niye sabırla etmiyorsun? Aptal binici ölmüş topa öldün lan gerizekalı. Ha, prenses gelebilir abisi. Oğlum bu nasıl olabiliyor ya? <coughs> Hastalıktan yeni çıktık zaten var ya. Moralimi bozuyorlar ya. Bak şunu bak bak. İnformasyonel. Oğlum ne oluyor lan? Bak şu evrimli fıçıyı nörflemek yerine orospu çocukları neler neler yapıyorlar. Vur zenci. Vallahi yeter ha. Aa bak prenses geliyor. Hissettim. Oğlum o nasıl? Oo. <laughs> Geri zekalı. Yanlış attım sandım. Oo Valkür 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 yetiş. Allah'ım ya. Geç refleks. Ananı satayım. Bak şimdi bak bak. Önce deprem. Binici atacağımı sanacak. Oo adam geleceği gördü lan. Binici atacağım sandı. Harbiden de atacaktım. Neyse anladınız siz. Ben ne kadar konuşamasam da siz beni anlıyorsunuz. Ya sokacağım ama niye tomruğumu çıkardın da atıyorsun şunu ya? Aa roket attı orospu çocuk. Ya bu orospu çocuğu ya roket atıyor ya. Aa çete. Çete dikkat dikkat. Alırım ki o kuleyi bak. Acımam ha. Aa adam roket atacak lan. Tahmin. Hayır. Hayır prensese bitmesin bari. Hayır. Hayır. Altıma sıçtım. Hayır.
Oğlum maçtan çıkış yapsana orospu çocuğu internet. Mikrofonu çıkarıp takınca mı düzeliyordu? Ne oluyordu ya? Hadi tekrar oynayak. Allah'ım ya Rabbim, şu %96'da takılmaktan nefret ediyorum. Supercell çöz şu sorunu orospu çocuğu. Yeter ya. Sabahtan beri tilt oldum ha. 300 maç falan kaybetmişimdir bugün. 300 abartı oldu da 45, 50, 60'a kadar yolu var. Bir tane Türk bir karşımıza geldi. Türk bir arkadaş geldi karşıma. İsmini unuttum şimdi. Bayağı sağlam maç dönmüştü ama keşke videoda olsaydık. Şöyle bir binici yollayalım. Kules'te düşes var. Büyük ihtimalle dev oynuyor ya da Pekka. Orospu çocuğu niye Teslan var? Dava edeceğim seni. Şimdi Valkyrie bırakalım. Tesla'yı atak kartı için sürpriz olarak saklayalım rakibe. Burada Evrimli Cadı'nın nerf'ü gelmiş. Evrimli Cadı'ya bir dengeleme gelmiş daha doğrusu. İskelet başına aldığı can artmış ama başka yani kendi çıkarttığı iskeletin dışında hiçbir iskeletten şey almayacak, enerji almayacak. Yani anlatabildim mi? Anlatabilmişimdir tabii ki. Nasıl anlatamayacağım? Ya artık mezarlık kombosu yapamayacaksınız cadıyla. Onu görmüştüm, gözüme batan bir o vardı. Bir de Aşçı Kulesi, Düşes Kulesi, Topçu Kulesi ile ilgili bir şeyler vardı. Onları pek görmedim, pek umursamadım. Umursadığım tek şey madenci nerf'üydü. Madencinin vuruş hızı 0.1 saniye yavaşlatıldı gençler. Yani bu yalan değil. Supercell. Harbiden senin binanı geleceğim, basacağım. Orada ne kadar çalışan var hepsini alacağım, işten çıkaracağım zorla var ya. Ben niye binici attım bu arada iksir azken? Gerçi rakibim de iksir azdı. En fazla bunu atabilirdi aynen. Cephanesi de bitti. Çok güzel. Fişekçi al onu. Hadi be. Şöyle testi atalım bir de tomruk. Arkadaki ibne gelmesin. Mega Şövalye oynuyor bu arada. Mega Şövalyesi de döndü. Elinde evrimli Mega Şövalye var. Vurma. Vurmadı ki. Vurmadı ki. Adamın klanında The Black Jack. Siz siz olun, kumar oynamayın gençler. Lan internet gitti, altıma sıçtım. Hayır. Hayır. Oh tamam. Maçta sıkıntı yok. Bak şimdi domuz binicisi atarsam evrimli Mega Şövalye kesin atacak. Atma. Buz ruhuna evrimli Mega Şövalye attı rakip. Gördünüz mü? <coughs> Oğlum feci sürüyorum ya. <coughs> Şöyle binici aynı anda atak yapalım. Şimdi Tesla'mız olmadığı için atak yapmak isteyebilir. Bir tomruk sağlasak mı? Orospu çocuğu, Tesla olduğunu unutmuşum da. Mega Şövalye destesi de niye Tesla alırsın ki sen? Piç. Allah'ım sabır ver. Allah sabrını bana bahşederse ben bu oyunu en iyi oynayan kişi olacağım var ya. Şöyle bir test atalım. Binici gelebilir. Oğlum ne oluyor lan? Telefon sıçmaya başladı bak.
Telefon ısındı. Telefon ısınınca niye internet gidiyor ben onu anlamıyorum. Bak şimdi bunu atacağım. Mega Şövalye atacak. Mega Şövalye'yi uzaktan fişekçiyle indirmeye çalışırken fişekçiyle kuleye bir tane vursak bile yetecek. Bak şimdi bak bak bak. İzle dikkat. İnternet yavaş galiba ondan gözükmüyor. Aa, adamın interneti gitti. <laughs> İnterneti gitti lan. Beleş maç. Freeze. Gülelim gülelim. Mega Şövalye oynuyor. 3 taç. 3 taç. Adam korkudan maçı saldı bence, interneti gitmedi. Ya yine %96 ekranda takılı kalırsa var ya küfür ederim. Orospu çocuğu. Senin ben ananın... Neyse annelere küfür etmeyelim. Ben niye bugün özürlü gibiyim ya? Furkan Arabacı video atmış ha. Mega Nerf gelsin demiş bir kardeşimiz. İnşallah gelir. Atlama hasarı düşsün orospu çocuğunun. Normal hasar da düşsün. Lan %96'dan çık artık. Bir mikrofon çıkart.
Bakayım. Çıkardım. Taktım.
Videoyu artık. Yani umarım siz de iyi eşleşmeler alırsınız. Rakiplerinizin interneti kopar inşallah. Hoşça kalın.